Koruyabildiğimi sandım, meğerse hep yanıldım. Her adımım, her kararım onlar içindi sadece. Ama şimdi geriye dönüp bakınca ne boş ne yanlış, acı dolu pişmanlıklar. Ailemin yokluğu şimdi içimde derin bir boşluk. Her nefesimde büyür tarifsiz bir yokluk. Öyle bir an gelir ki saniyelik karar vermen gerekir. Hayatını, sevdiklerinizin hayatı o birkaç saniyeye bağlıdır. Bu dünyada doğru ne, yanlış ne asla emin olamazsın. Yaptığın seçimle bir ömür yaşarsın. Sizi kendi ellerimle ölüme mi gönderdim? Kocaman bir soru işareti. Başka ne yapardım ki o yaratıklar gelmeden? Kardeşim öldü ve ben ısırıldım. Çaresizim şimdi, sessiz, dünya sessiz. Bu bedel ağır dostum, bu son ağır değil mi? Tek önemli olan sizin hayatta kalmanızdı. Bilin siz, siz benim her şeyimdiniz. Kalbimdeki gülen resim. Şimdi o canavardan birine dönmeden bir şey yapmalıyım. Devam edip sizi bulmayı çok isterdim ama vakit, zaman yetersiz. Son bir bakış, son bir söz, son bir hecesi. Her anınızı hatırlıyorum, her gülüşünüzü, korkularımı, endişelerimi, o masum yüzünüzü. Sizi seviyorum. Ben, ben sadece yaşamanızı istedim. Eğer bu benim sonum olacaksa olsun, razıyım ben. Siz yaşayın yeter, bu benim son dileğim. Bu yitik dünyada geriye kalan tek gerçeğim. Sizi kendi ellerimle ölüme mi gönderdim bilmem ki. Başka ne yapardım ki o yaratıklar gelmeden? Kardeşi siz yaşayın diye orada ölmek istedim. Kardeşim öldü, ben de ısırıldım. Çaresizim şimdi, sessiz. Dünyayı sarsmak isterken bir damla suda boğuluyorum. Bu bedel ağır değil mi? Omuzlarımdaki bu yükle ezildim. Çikolatalı çöreğim ve elmalı turtam. Hoşça kalın, hayatta kalın. Bu bir veda, elveda.